Ben Mehmet Çiçek, Hataylıyım. Urfa'ya 2 sene önce geldim ve bu işleri bir eksiklik olduğunu, 3,5 senedir biz burayı açmışız. Bir eksiklik var olduğunu hissettik. Hatay'ı tanıtma amacıyla dönerimizi açtık ve böylece devam ettik hocam.
Evet. Urfa'ya ilk defa siz getirdiniz galiba.
Döneri evet, Hatay dönerini Urfa'ya ilk biz getirdik.
Döneri nasıl yapıyorsunuz? Ne gibi özellikleri var?
Özellik saysam bitmez hocam. Hangisi özelliğini sayayım? Özellikle temizliği ve kalitesi. Kesinlikle diğer arkadaşlar gibi biz temizlikten ve kaliteden ödün vermiyoruz. Tek ödün verdiğimiz şey fiyatından ödün veriyoruz. Tek ödün verdiğimiz en büyük şey fiyat.
Evet.
Fiyatı pek önemsemiyoruz.
Evet.
İlk amacımız güven kazanmak, güven tazelemek.
Evet.
Diğer şeyleri değil abi. Diğer özelliklerini saysak ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Millete deri yedirmiyoruz. İçine kuyruk yağı eklemiyoruz. Artı bunun yanında temizlik ve kemikleri içinden seçerek kıkırdak mıkırdak ve buna benzer. Yani kısacası benim ailemin yemediği döneri millete sunmuyorum. Müşterilerime sunmuyorum.
Evet. Urfa tarafından biliniyor. Farklı bir lezzetiniz var. Güzel bir lezzetiniz var. Bunu neye borçlusunuz? Nasıl sağlıyorsunuz? Hani meslek sırrı değilse eğer.
Bunun mesleki sırları tabii ki farklı bir lezzet. Şu Hatay'a bağlı bir lezzet. Hatay'dan gelen bir lezzet. Hatay'da yapılan baharatlarıyla, ekmeği soslamasıyla, sacın üzerinde yapmakla, sunmakla, güler yüzümüzle, profesyonel personelimizle bu işi yakalamak kolay değil. Bunları yakalayabilmek için de bütün personelimiz A'dan Z'ye kadar hepimizin profesyonel olması gerekiyor. Artı lezzeti de getirebilmemiz adına bütün içeride çalışan personelim Hataylı.
Evet.
Artı oranın lezzetini de buraya taşıma. Bu lezzet oradan geliyor yani, Hatay'dan gelmiyor.
Evet. Evet. Peki kaça kadar açıksınız ve Urfa'nın her yerine paket servisi yapıyor musunuz?
Urfa'nın her yerine paket servisim var. Saat 8.30-9'a kadar Açığız. Yaz kış değişmiyor. Genelde bu saatlere kadar açığız. Bu saatlerden sonra hizmet veremiyoruz.
Çok uzaklara götürüyor musunuz peki?
Yorgun düşeriz.
Böyle farklı yerlerden talep geliyor mu?
Vallahi Akçakale'ye kadar geçen polis arkadaşlarımız ve asker arkadaşlarımız istedi. Oraya kadar gönderdim.
Akçakala'ya kadar gönderdiniz.
Akçakale'ye 5 kilometre kalaya kadar. Evet. Çocuklar götürdü. 35-40 kilometre buradan uzağa kadar gittiler. Ve her tarafa yetişiyoruz. Ulaşabildiğimiz her yere.
Evet. Peki müşterilerin tepkileri nasıl oluyor? Yani beğeniyorlar mı, seviyorlar mı, ne gibi şeyler söylüyorlar acaba?
Vallahi şimdi zaten bu sorduğunuz sorunun cevabı içinde. Bizi sevmeyen, desteklemeyen olsaydı iki şüphemiz olmazdı. Bir ikincisi Akçakale'ye kadar paket servisimiz olmazdı.
Evet.
Seviliyoruz, evet. Bunlar dolayı minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz ayrı bir farklı bir lezzet, farklı bir damak tadı yarattık Urfa'da.
Evet.
Bundan sebep de gerçekten seçilir olduk. Defne Döner bir marka oldu. İşin doğrusu Urfa'da bir kalite oldu.
Evet. Urfa'da iki şubeniz var galiba.
Evet, biri Yenişehir'de, biri Karaköprü'de. 35 metrede.
Evet. Peki Urfa'da hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz? Size gelmeyen,
Hangi? Bize gelmeyen.
size gelmemiş halen lezzetinize bakmamış olan müşterilere ne dersiniz Urfalılara?
Ne söyleyebilirim? Söyleyebileceğim şey, her Urfalı bir kere olsa dahi Hatay döneri tatmalı. Ama merkezinden tatmalı. Yani Defne Döner'den tatmalı. Nedeni de şu, kaliteden ödün vermeyen bir yerden tatmalı. Sırf çıkar için çalışanlardan değil. Yani Defne Döner açıldıktan sonra diğer yerlerde açılan yerler var. Herkesin kısmeti tabii ki Allah verir ama diğerleri burası işe başladıktan sonra başladılar. Onlar kaliteye değil, çıkarları uğruna. Biz de burada tabii ki çıkarımız var. Tabii ki çalışıyoruz bir şeyler. Evde çorba kaynıyor, faturalar ödeniyor sonuçta. Ama bunun yanında önemli ön planda tuttuğumuz kalite var. Önce kaliteyi görsünler, tatsınlar.
Evet.
Ondan sonra kendi kararlarını kendileri versinler.
Bu arada mesleğiniz aslında dönercilik değildi bildiğim kadarıyla.
Benim esas mesleğim gemi makine mühendisiyim. Yani bu arada iyiyken bunu söylediniz. Ben de bunu vurgulamadan geçmek istemiyorum. Ciddi anlamda ben para peşinde veya maddi olarak bu işe bakıyor olsaydım mesleğimi icra ederdim. Ama bu benim hobim, sevdiğim bir mesleğim. Bunu yaparken severek yapıyorum. Ve milletin ağız tadı olması, bunu beğenmesi benim ayrı bir ayrıcalığım, ayrı bir Egom diyeyim, sevdiğim bir şey.
Evet.
Egomu tatmin ediyorum burada.
Evet. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, rica ederim.
Kolay gelsin.
Aydın Yıldız, biz burayı 2 yıldır işletiyoruz. İkinci yılımızı doldurmak üzereyiz zaten. Servis
Evet, paket servisiniz çok meşhur Urfa'da. Urfa'nın her yerine paket servisi gönderiyorsunuz ve hızlı bir şekilde. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
paketçi sayımız birinci şubede burada 7 kişiden oluşuyor. İkinci şubede 5 paketçimiz var. Her tarafa yetişmemizin tek sebebi zaten paketçilerimizin çok olması, hızlı bir şekilde gidip gelmeleri, eğitimli olmaları. Onun dışında sürekli sürekli paketleri bir an önce çıkan hani saatine göre özellikle hangisi ilk önce çıkmışsa gelen paketçiyle beraber hangi yöne gidiyorsa o paketleri o doğrultuda gönderiyoruz zaten. Böyle karmaşık bir şekilde paketçilere paket vermiyoruz. Bölge bölge ayırmışız. Bunun üzerine zaten hemen hemen her yere yetişmeye çalışıyoruz ve en hızlı bir şekilde iletiyoruz paketlerimizi.
Ulaşımı motosikletle mi sağlıyorsunuz?
Motosikletle 7 tane motorumuz var birinci şubede. Bir tane yedekte motorumuz da var. Herhangi bir sıkıntı karşısında hemen o motoru devreye sokuyoruz. Diğer sıkıntıyı hemen gidermeye çalışıyoruz.
Evet, müşteriler bu durumdan memnun kalıyor mu acaba?
Müşteriler memnun oluyor ama bazen ufak tefek sıkıntılar yaşandığı zaman her gün yaşanıyor bu. O sıkıntıları minimuma çekmeye çalışıyoruz. Sürekli gidermeye çalışıyoruz. Elimizden gelse zaten müşterimiz siparişi verdiği andan itibaren hemen göndermek isteriz. Fakat hani paketçiye de bağlı olarak değişiyor. Çünkü paketçi o siparişi aldıktan sonra onun dağıtımını yaparken bazı müşterilerimiz de onu bekletebiliyor. Onu geciktirebiliyor. Bunun üzerine de biz ne yapıyoruz?
Evet.
Fazla paketçiyi böyle bekletmiyoruz. Eğer ulaşamıyorsa telefon açıyor. Eğer yine ulaşamıyorsa o paketi geri getirmesini istiyoruz. Zaman kaybetmemesi adına.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Kolaylıklar diliyoruz.